Bak adamın asabını bozma, tamam mı? <laughs> Küsme lan Cemil, gel oğlum gel ya. Küçücük kaldın diye bir şey yapıyorsun Cemil, gel abi. Beni de götürsene kanka. O nasıl iş lan Arda? Ha o nasıl oğlum, o nasıl bir iş lan? Sende insan vücudu var, bizde yok. Yalnız senin kafana değişik şeyler yapıyor bu. Eyvah! Kaç abi kaç. Ne oluyor abi burada? Girdik birbirimize. Selamünaleyküm kanka, ne haber? Salla baba. Woo, bebeğim işte bu. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Wormface yani solucan yüzü oynayacağız. Gördüğünüz gibi aynı Slither gibi düşünün. Belli bir boyumuz var ve gördüğünüz gibi P V P alanı var. Bu P V P alanında aynı Slither gibi kapışacağız. Eğer birisine değerseniz ölüyorsunuz. Ama yerseniz neler oluyor bilmiyorum. Yapma oğlum, benim üzerime geleceksin. La ilahe illallah ya. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi kanalımıza abone olanlar şu anda yorum alt tarafta belirlendi. Siz de kanalımıza abone olmadıysanız abone olarak bize çok büyük destek verirsiniz. Ve bildirimleri kesinlikle açmayı unutmayınız. Hadi bakalım o zaman büyümeye. Şimdi öncelikle yerdeki yemekleri yemeye çalışacağız. Kimse yemezse belli bir boyuta ulaştıktan sonra da P V P'ye gireceğiz. Ama oyunda bayağı bir sıkıntılı var. Çünkü yetmiş bir metre uzunluğunda insan var. seksen yedi röbört atmış, yani ciddi rakam. on beş tane on beş uzunluğunda gelince bir röbört atabiliyoruz anladığım kadarıyla. En azından düşündüğüm o. Geleceğim geleceğim, bekleyin abi. Bu arada çok acayip böyle sanki üstümüzde bir şey yokmuş gibi, bir dakika. Heh, şimdi daha iyi oldum. Biraz rengim soluk ama olsun. Hemen yiyelim üzümleri, muzları, hamburgerleri, bütün her şeyi solucan gibi yiyip kemireceğiz. Yuh! Önü, önünden yemek kaçırıyormuş gibi ne koşuyorsun? Niye zıplıyoruz böyle? <laughs> Solucanlar zıplar mı? Vallahi şu anda aklıma deli deli sorular ha. Gerçekten düşünmüyor değilim ha. Az sonra büyüdükten sonra Can follow'umu açacağım. altmış kişilik bir server galiba. Aynen öyle, oyuna altmış kişi girebiliyor. Yani büyük bir... Aga ne yapıyorsunuz? Oğlum akraba aldık, çıkamıyorum da. Ha, lan bırak beni. Aa baksanıza, bunu böyle içerime alacağım arkadaşlar. Şöyle kıvıracağım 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 kıvıracağım. Kaçma. Gel buraya Phoenix. <laughs> Sıkıştır sıkıştır sıkıştır, gitmesene ya. Tuttum onu ben, karantina prensi. Git git. Tuttum onu. Tuttum onu, ısırdım onu. Isırdım, harbiden ısırdım. Abi içime al. Aldım onu. Aldım onu. Uf. Üstünden bir dünya yiyecek dökülüyor. Abi yapma ya. Uzunluğum yüzde elli eksildi mi? Abi bu oyunun en güzel kısmı bu ya. Hep P V P abi. Yerim burayı be. Hasan sen de haklısın. Seni direkt alırım ben ha. Abi git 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 git. Çevir kafayı. Gel gel. Korkma lan. <laughs> Hasan güle güle aslanım benim. Oo baba ye ye ye. Bismillahirrahmanirrahim. Efsane oyun. Buraya girince zevkini anladım. Ben böyle olduğunu düşünmüyordum. Hani Slither gibi diyordum ama yine de bu kadar olacağını düşünmüyordum. Hop aslanım benim. Güle güle. Oğlum biz eski Slither oyuncusuyuz ha. Ona göre dikkatli çekerim yani. Bak bak bak. Hamlesini yapıyor. Sağ tarafta kimse yok değil mi? Ne yapıyorsun lan sen? Jack.
Abi güle güle. Aldım seni de. Bismillahirrahmanirrahim. Gel gel. Aga gitti be. Şuradaki siyah esmer şekere göz diktim abi. Gel bana gel. Oo, küçücük bebe aldı lan onu. Oha kocaman oldu. Egemen ne varmış sende be. Var ya beni çevirir ha. Vallahi çevirir, billahi çevirir. Abi gitti. Nasıl? Hayır oo abi nasıl gitmedi o ya? Lan oğlum kafam kendime doladım yemin ederim. Oğlum Hasan ne yapıyorsun? Hep bana veriyorsun kendini ya. Abi şunu alırsan biter oyun ha. Canlar sana geliyor. Of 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 burayı ne yaptım? İki tane kelle aldım. Gel. Ne oldu? Uzunluğum on dokuz. Seni eviririm çeviririm içime alırım seni ha. Harbiden bak. Bu oyunda en değişik bir şey arkadaşlar. Hayvan gibi böyle zıplıyorsun. Bak döverim seni ha. Bana bak adamın asabını bozma tamam mı? <laughs> Aga. Ney? Abi gittim ama ya. Sekizinciliğe düştüm beşincilikten ya. Ne yapıyorsun Can, gidelim. Hemen şöyle bir çevirelim kendimizi. Oh mis. Bana bak Jack. Allah Allah. <laughs> Ayıp ettim biraz ama kusura bakmayın. Adama bak, kafasını gizleyerek oyun oynuyor arkadaşlar. Çok ciddi bir şekilde elli yedi elli sekiz metre uzunluğunda abi. Beyler soldan sıkıştır. Soldan sıkıştır onu. Soldan sıkıştırın aslanım benim hadi. Bitti. Abi adamı ye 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 baba ye. Yemin ederim var ya. İkinciliğe düştü arkadaşlar, otuz oldu şu anda, çok sinirlendi garanti. Hanımefendi lütfen kenara çekin. Bak evliyim ben lütfen. Bana bak sana... Nasıl yedi ama ya? Benim vücuduma çarptın sen. Tık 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 tık. O öldürecek bizi, öldürecek bizi. Gitme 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 kanka gitme. Ova şöyle bir yiyelim abi. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Egemen sen de gel abi. Oo! <laughs> Ya çok kötü bir durum. Adam daha girişte yem oldu. Bana bak bir şey deme ya. Ya nasıl falan, yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Va Aga ya. Adama laf atarken ayıp ettin ama Can. Küsme lan Cemil, gel oğlum gel ya. Küçücük kaldın diye bir şey yapıyorsun Cemil, gel abi. Beni de götürsene kanka. Bak şöyle hamle yapıyor bak, kafasını böyle vücuduna sokuyor. Görüyor musun? Bak bak değişik şeyler bak. Böyle bak, bunlar artistik hamleler ha, bak dikkat et. Bak gördün mü, öldün Egemen. <laughs> Bu ne demek biliyor musun? Deve kuşu gibi yani. Şşt, bana bak. Beni yiyemezsiniz ki. Beni yiyemezsiniz ki. Hadi bakalım ye bakayım. Arda kafanın üstüne zıpladım kanka. <laughs> Gitti yine. Bak seni de zıpladım. Aga çok küçük kaldım ya. Bire düştüm, bu kadar da talihsizlik olmaz, çık şuradan. Halimle var ya birisini öldüreceğim, çok pis sinir oldum. Geliyorum. O nasıl iş lan Arda? Ha o nasıl oğlum, o nasıl bir iş lan? Sende insan vücudu var, bizde yok. Yalnız senin kafana değişik şeyler yapıyor bu. Eyvah kaç abi kaç. Bize de yapar sonra. <laughs> Ne yaptın oğlum sen? Çıkar bence onu, çıkar. Yanlış anlaşılıyor burada, ben diyeyim. Sakin aslanım sakin olun. Bodoslama koşuyor bir de, speedini harcadı ya. üç tane speed hakkımız var, adam onda bir tanesini bende götürdü. on beş oldum ve gördüğünüz gibi şu anda Rebirth attım. Rebirth attığınız zaman on elmas geliyor. Küçücük oluyorsun ama en azından skin alabiliyoruz. Bir merak ettim.
Of reyler çok zor be. Yani en dandik skinlerden bile elmaslı olanlar beş tane rebirth atmak gerekiyormuş. Ki giriş yapmaya gerek var mı? Ben bu oyunda rebirth değil de en uzun olmaya çalışacağım ya. Bir... Ne? Ya orada birisini mi öldürdüm? Isırırım ha. Bak seversin beni diyorsun. Severim seni. <laughs> Gel bak. Oo bebeğim şöyle bir alalım seni. Gel gel. Of of of. Ne var orada Cemil? Bir paylaşmayı bil be. Ayıp ediyorsun ama yani ha. Neyse kırmızılım gel bakalım. Sana yandı canım. Gel gel. Va va. Cemil ne yapıyorsun abi ya? Oo bebeğim sakin ol. Niye bana çarpıyorsun abi? Nasıl? Ama nasıl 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 öldüm ya? Aga adam rebirth atmış arkadaşlar ya. Seni alacaktım yoksa ben öldürecektim. Çarpmayın bana öl. Yemiyor değil mi? Burası ara arena dışı oğlum, arena dışı. Gitseniz oğlum, bende niye dolanıyorsunuz? Direkt çarpacaksın değil mi kafamı sokar sokmaz. Speed çaktım ben de. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah bismillah Allahu ekber Allah. Allah. Ama yapma ya. Bu nasıl bir çarpma şekliydi ya. Oh yavrum benim be. Direkt kafamı çevirdim böyle. Şahin el frenini çekermiş gibisine. Bak bak şu var ya, şu çok tehlikeli. Bak kafayı kapatıp böyle kafayı kapatıyor, böyle yürüyor arkadaşlar. İnanılmaz bir şey. Canım benim merhaba. Bak dikkat et, öyle öyle hamlelere girişme abicim. Yapmayın böyle şeyler ya. Gel abi seveyim seni. Gel abi. Ya abi ortadan girdi bu. Ne oluyor abi burada? Girdik birbirimize. Selamünaleyküm kanka, ne haber? Bu arada shift lock da varmış arkadaşlar. Daha da böyle derin oynayabiliriz. Mesela böyle ya şlak. Mesela bak daha iyi böyle döndürüyorsun. Görüyor musun? Mis mis. Oğlum ne böyle fırıldaklıklar yapıyorsun. Girsene mekana. La ilahe illallah ya. Aha gitti. Ulan aa, gitti de yediler ya. Bak görüyor musun? Oo kardeşim benim sakin ol. Sakin ol, kafaları tokuşturalım istersen gel. <laughs> Yemez mi? Çık. Aha arkada birisi öldü. Eyvah aldılar yine. Lan oğlum hep çalıyorsunuz he. Adam bana çarpıyor ölüyor ya. Sıkıntılı mekanda arazinin dışına çıkarım. Of of ya ama ama ya. Bana bak kara çocuk. Sinirlendirme ben ha bak. Sıslarım sana bak. Sss, sss. Bir merak ettim, benim kuyruğumu yemeye çalışsana. Kuyruğumu. O, o ne lan? Şşş. Bak şu kahverengi çikolataya çok gözüm battı ha. Mehmet! Gel bakayım Mehmet. Ova yerim ye. Hop kardeş sakin ol sakin ol. Sakin ol ha, böyle değiş değişik hamlelere gerek yok. Yapmayın. Ama ama ya. Ama burada bir sıkıntı yoktu ki ya. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah'la bundan sonra yiyeceğim aga. Gel Cemil gel. Gel gel küçük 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 küçük. Ya küçük küçük. Oğlum o ne lan, benim orada yemeğim var. Ulan aldı hain kostak. Ne deve kuşu hamle hamleleri ya. Gözünü seveyim çıkar şu kafanı vücudundan ya. on dördüncü sıradayım. Buranın en büyüğü olacağım diyorum. Oba oba hamlelere gel. Gel bismillahirrahmanirrahim gel. Bismillahirrahmanirrahim. Gel bakalım abi, bundan sonra Robert atacağım da Robert de on beşte büyümüyormuş ki ya. on beş oldu. Bak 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 dışarıda dışarıda dolanıyor, görüyor musun o? Bismillahirrahmanirrahim. Dışarıda dışarıda dolanıyor ki. Dışarıdan bir değiyor abi, adam alıyor onu. Gelsene içeri aslanım. Sss.
Ya ama bu nasıl bir hamle ya? Şu anda altıncılığa geldim arkadaşlar. Akıyorum. Abi sakin. Sakin ya. Altıncıyım dedim. Ya hanımefendi gözünü seveyim ya. Al onu Egemen ya. Vay Egemen ne oldu lan, tacını almışlar. Aga be. Sıkıştır sıkıştır sıkıştır. Ya Rahman alalım şunları da. Güzel gitti güzel. Egemen biraz çaldım be. Kusura bakma kardeş. <laughs> Maalesef. Yani of of mis mis, şunları da alalım abi. Öldürün ben çalıyorum abi. Öldürün burada çalıyorum. Egemen'i de şöyle alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Oh! Kara çocuk olacağım. Belki kara çocuk olunca olurdu. Gelsene içeriye kral. Önümü görmüyorum görmüyorum. Çekilin çekilin çekilin. <laughs> Vallahi görmüyorum. Wow! Şşt. Oğlum az önce sen beni almıştın değil mi hain kostak? Fıstık. Gelsene. Gelsene fıstığım gel gel. Bak kara çocuk kırmızı çocuğu sever. Gel gel. Kafa tokuşturalım. Kafa tokuşturalım. Biraz daha düşersen memleketimin plakatına ulaşacağım ha. Oyun altmış birde abi, altmış kişilik oyun. Ben altmış biri de görürüm oyunda ha. Trabzon. Vah vah vah, tokuşturuyor tokuşturuyor tokuşturuyor. Uy, öleceğim kız. Dur. Şşt, dur kara çocuk dur. Abi yapma ama ya. Yine bir altıncılık gördük ve kapadım kendimi ki herhangi bir sıkıntı görmeyeyim. Şu anda ikinci olan da dönüyor orada. Bak taktik yapıyor. Çıksana arenaya. Çıksana arenaya göreyim seni. He? Erkek sen gel. Of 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 of. Egemen bak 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 namusa. Kanki dur abi böyle bak, yapma böyle bak. Ego! Dur Ego, yanındakini al git ya. Allah Allah, iki kara çocuk birbirine göz dikerse sıkıntı. Ben beyaz çocuğa yöneliyorum. Hadi baba bastık abi. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ya büyük keseceğiz ya da büyük keseceğiz abi. Bismillahirrahmanirrahim. Salla kuyruğu baba. Salla kuyruğu baba. Salla baba. Woo, bebeğim işte bu. <laughs> Vurun lan kuyruğuma. Vursanız oğlum. Ulan çok da iyiydi aslında ama böyle sallamak iyiydi ama <laughs> olmadı ya. Atacağım mı lan kendini aşağıya? At at. Büyükbaş piyasada. Bismillahirrahmanirrahim. Bir çevirsek mi ne yapsak şuna ya? Vah vah vah. Abi abi öldü adam. Küçücük öldü. Küçücük öldü. Abi öldürürsem onu var ya çok güzel olur. Gelsene. Burada da birisi öldü. Bir dakika. Gel bana bilek yedi ya. Abi yine öldüm. Kafayı yiyeceğim ya. Uyuyorum burada, rahatsız ediyorsunuz beni ya. Oha kafamın üstüne bindi. Sakın beni öldürme. Ne yapıyor bu? Abi <laughs> ne yaptın sen ya? Bitiririm ya. Vallahi bitiririm. Bu böyle olmayacak arkadaşlar. Kara çocuk da işe yaramadı. Evet kardeşlerim, bir videonun daha sonuna geldik. <laughs> Yani eğlenceliydi ama Slither nokta i o'da da böyle çok sinir oluyorum. Burada da sinir oluyorum. Yani oldum da ya beşinciye kadar gelmişken bir şeyleri başarabilirdik ama olmadı. Videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Ve bu arada follow açık oynadım. Adamlar da proydu yani, ellerine sağlık hepsinin. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.